Merhabalar arkadaşlar, Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda jandarma ve sahil güvenlik personeli sınavına para yatırıp da başvuru yapamayan personel hakkında duyuruyu sizlere ileteceğim. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Jandarma Genel Komutanlığı personeli, sözleşmeli subay ve astsubayların muvazzaflığa geçiş sınavının subaylar için kriminal alanı, astsubay ve uzman jandarmalar ile uzman erbaşların ihtisaslaşma kapsamında personel seçimi sınavının, Jandarma Genel Komutanlığı personeli, uzman jandarma ve uzman erbaşlar ile Sahil Güvenlik Komutanlığı personeli uzman erbaşların astsubaylığa geçiş sınavının yazılısı olarak değerlendirilecek jandarma ve sahil güvenlik personeli sınavı başvurularının 14-25 Eylül 2020 tarihleri arasında alınmış ve bu süre içerisinde başvuru yapmayan adayların olması nedeniyle başvuru süresinin 28 Eylül 2020 Pazartesi gününe kadar uzatıldığı sizlere ilgiyle duyurulmuştu. Fakat birliklerden gelen görev yoğunluğu sebebiyle başvuru yapılamadığı gerekçesinden dolayı Anadolu Üniversitesi ile yeniden koordine kurularak başvuru ücreti yatıran personellerin sınav başvuru Anadolu Edu.tr internet adresi üzerinden hala daha başvuru yapmadıkları tespit edilmiştir. Bu başvuruların 2 Ekim 2020 Cuma günü saat 23.59'a kadar uzatıldığını bildirmek istiyoruz. Ayrıca başvuru yapılmaması durumunda jandarma ve sahil güvenlik personeli sınavına katılınamayacağını ve para iadesi yapılamayacağını da ayrıca belirtmek isterim. Evet arkadaşlar, videomuzda jandarma ve sahil güvenlik personeli sınavına para yatırıp da başvuru yapmayan personel hakkında duyuruyu sizlere açıkladım. Destekleriniz için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi aktarmayı lütfen unutmayın. Ayrıca askerisinavkitapları.com adresimizde sınavlarınızla ilgili kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Sorularınız için iletişim adreslerimiz üzerinden bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.